Bir anda Ferdi Tayfur
Yaptın mı?
Yaptım yaptım.
klibine dönmesin oyun.
Gurbet eller bana bir mesken oldu.
Gel bakalım. Kıble ne tarafta? <laughs> Baksana be.
Semih,
Ha.
bir araba yapın da Ferdi Tayfur klibi çekelim.
Kimi bağlıyoruz arkasına?
<laughs> Arabanın arkasına bağlayın.
<laughs> Emirciğim ya sana ben kıbleyi sordum. Niye söylemiyorsun?
Aşkınla
Bir dakika abi, hemen geliyorum abi. Bir şeyler yapıyorum.
Abi bütün madenleri sömürdün değil mi?
pusula bir kişide mi kalmak zorunda?
Bir tane yaptık pusula. O yüzden hani
Ee, sen mi yaptın, Emre mi yaptı?
görmediler. Emir yaptı sağ olsun. Ben biliyorum dedi, aldı yaptı.
Aynen abi, Emir Musa lütfen. Hadi abi gidelim.
Çöl arayacaktık senden hadi.
Emerald'lar aldın mı abi, Emerald?
Hayır.
Yapma. Dur alayım ben.
Git al koş.
Kayırma gözünden beridir böyle oluyor ya. Hayırdır inşallah.
Valla Musa sesi kesildi, bir şey anlayamadım.
Oha.
Semih hadi gidiyoruz. Let's go.
Semih'ciğim.
Hadi gel.
Mine- <laughs> Minecraft kendi...
Kapıyı açayım senin için. Buyurun matmazel.
Heh, he, sağ ol Semih. Şimdi Semih.
Heh.
Pusula. Şöyle gidelim Semih, gel.
Burası hangi yönde kalıyor? Onu aklına kazı da sen.
Bu kadar merak etme. Kuzeye gösteriyor şu an.
Hadi bakalım. Abi orası bence deniz o var orada, başka bir şey yok yani.
O zaman diğer tarafa mı gidelim diyorsun?
Bilmiyorum.
O zaman diğer tarafa gidelim. Allah, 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 Allah.
Arkasında altı tane silindir bulunan dikdörtgen prizmaları. Nedir bu? Ahtapot. <laughs> Şu ağacın yarısı niye yok abi ya? Ben böyle otlanan bir koyun görmedim ya. Wow wow, Emir hızlandı şu anda. Acılı bifteği yiyince tabii. Şu an Emir Bey diyor ki <laughs> Semih, Semih Bey espriler şakalar diyor ama mikrofon kapalı.
Ha.
Vay yazdı.
yüz kırk oh oh oh.
Ha, kayboldu la. Emir ha. Ya sen bizi çöle getireceksin diye senin peşine vurduk ama sen bizi bildiğin Elmalı Ovası'na getirdin la. Ya da neydi he? A- am <laughs> Amık Ovası.
<laughs>
<laughs> Bildiğin Amık Ovası burası ya.
yüzde seksen.
He,
Ay, sesinde bir yüzde seksen algılayamadım ama.
Ha Semih.
RAM'de yani RAM var.
Emir bana yakında <laughs> Emir bana yakında espri yapmaya yasak koyacak.
Döndüm bu arada. Döndüm. Ha Semih Bey.
Biz büyük ihtimal bu videoda çölü bulamayacağız ama hadi bakalım.
Aynısını dedim.
Aynen abi. Bir, biraz daha hadi bakalım deneyelim şansımızı.
Belki ben şeyden geleceğim hani at falan buluruz diye ama.
At mı?
Onu da abi inşallah abi onu da bulur. Umarım çok güzel olur ya.
Abi biome diyor, Forest Hills yani şu anda.
Oha Semih.
Ha,
Neredesin sen?
düştüm. De screenshot aldım yanlışlıkla.
Fuck you all.
Ya ben bu kadar pro bir oyuncu görmedim ya.
Abi lag. Hepsi lag. Maalesef.
Ağaç yıkıldı, ağaç ağaç. Doğaya hasar. Aman tanrım.
Ama Semih.
Okluyorlar.
Ya
<laughs> Kaç kaç.
şu Minecraft'ın şu fazla RAM kaplama ne bileyim fazladan e, alan kaplama, grafik kaplama olayını bir çözseler aslında.
Grafik kaplama. Doktor ne yaptın sen ya?
Oha.
La Ender Enderman var Emir.
Düşün artık öyle bir terim ol.
Enderman var. İki tane var. Biri bana bakıyor Emir. Be-
Ya bir şey olmaz abi alırım onu. Lan.
beni kesiyorlar şu anda Emir. Lan
Gel lan gel. Gel. Lan.
ama hile yapıyor bu.
Lan delikanlı gibi. Lan.
Bak şu tepede bak, görüyor musun?
Nerede?
Ok atayım mı?
You failed.
At.
Yok abi bu ses ne ya böyle?
Hadi Allah bana şunu.
Enderman'den geliyor olsa gerek. Ya Emir'cim yaktın bizi bir or şey bulacağız diye. Kesti lan.
Bak.
Bence senin için e,
Ender Pearl aldım gördün mü Semih?
Gördüm.
Bak, İzleyicilerimiz de görsün bak şöyle. Bak bunu havaya atıyorsun böyle.
Tamam.
Bu onu Allahu Ekber.
Işınlandın.
Aa bu farklı bir şey değil mi lan pardon.
<laughs>
Oha Semih süper değil mi lan?
Abi şuradaki ağacın ne işi var? Bana şunu açıklasın ya. Çok iyi abi, at- atıyorsun.
Oho.
I choose you Pikachu deyip yanına ışınlanıyorsun. İn aşağı.
Umarım izleyicilerimiz görmüştür. Burada ben yünü kaybettim galiba Semih. Allah Semih Bey.
Ya işte yine dönemeyeceğiz eve ya. Bari seyircilerimizin önünde yapma.
Kesin.
işte ben
Ha, buluruz Semih buluruz. Acaba Semih videonun sonuna mı gelsek ya?
Ha, olabilir.
bence de sonraki bölümü
Bayağı uzun süre.
Bir gündüzü göreydik bari ya.
çöl ismini de koyarız var ya. Uh,
Çünkü ileride ben çöl möl de göremiyorum Semih maalesef.
Evet şu an bildiğin ormanlıktayız yani. Neyse o zaman.
Evet.
Geri dönüş yoluna başlayalım. O sırada gündüz olur zaten.
Yani. Acaba devam mı etseydik ya? Ya neyse gel.
ben de geri dönmeyeyim.
Dönelim ya abi, gece oldu.
Gitmişken kalın orada.
Burada nasıl kalalım, yatakla yatakla gezmiyoruz ya.
Yatağında
Gerçi yün var ya.
Allahu Ekber.
Ne dersin Emir?
Yok abi kuzeye gerek yok ya kesin.
Şş, skeleton var arkanda. Diamond Sword'u niye indirdin ya?
Mesela apa indirmişim pardon.
İsraf etmemek için. Ama kardeşim olmuyor ki böyle ya.
Semih bas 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 bas.
Ne, ne tarafa doğru gidiyoruz? Dümdüz mü?
Böyle böyle. Yok abi dur. Tam olarak aynen şöyle dümdüz.
Hiç pusulaya bakmadan söylüyor. Ben yolu biliyorum hesabı.
<laughs> Yok Semih.
Bir gideceğin neredesin abi? Zeytinburnu. <laughs>
Şu an Semih
Ne? <laughs>
Zeytinburnu istikametinde. Allahu Ekber.
Arkandayım.
Semih,
Ama kardeşim efendim.
seyircilerimize bir bilgi verelim mi? İleride çekeceğimiz bir oyun hakkında.
Allah korusun.
Ee, yok. Vermeyelim. Sürpriz olacak onlar için.
Ha, aynen sürpriz olsun.
Sürpriz mi kalsın diyorsun?
Sürpriz kalsın. Yeni bir seriye başlayacağız.
Türkiye'de henüz hiç çekilmemiş çok kaliteli bir oyun.
Evet.
Grafik olarak da çok beğendiğimiz bir oyun.
Ya ben grafiksel açısından o kadar beğenmedim
Oha.
Gamellezi her zaman
ama.
Oğlum Semih Vardar Ovası gibi lan bu ne böyle?
ben grafiklerini de beğendim açıkçası yani.
Vardar Ovası.
Yani
Aman Semih. Ama oha karşıdaki şeyi görüyor musun Semih?
Şey ağacı o, mushroom ağacı.
Kesek mi?
Kestim ben de <laughs> mantar çıkıyor. Başka bir şey çıktı yok. Koş. On peşimizde bir ton zombi var.
Neyse o zaman dur dümdüz.
Koş, nereye doğru gideceğiz? Zombiler kayboldu lan. Ben korkarım böyle şeylerden. Sen bizi ormana getirdin ya. Bu ne abi? Koca koca sekoya ağaçları var burada.
Oğlum üç tane creeper var ha.
Ne yapacağız?
Keseceğiz yani yapacak bir şey yok.
Tam halledelim abi.
Patla lan.
Adada delik açın. <laughs> Değil mi Musa, hallederiz ya. Yani şu su, şu suyun şöyle durmasına bayılıyorum. Suyu ayıran kimdi ya?
Aman abi aman aman. Zırhlarımız zarar görüyor bayağı.
Abi bence buradan gitmemiz lazım ya. Skeletonlar falan var. Şimdi ölürsek iyice rezil oluruz.
Semih bu var gücünle koş Semih. Of.
Bana yönü, yönü göster koşayım.
Beni görüyor musun? Heh.
Görüyorum, dibindeyim oğlum. Oh, ıskaladı. Atanım. Oh man.
Of Semih.
Ne koydu be. Ben atsam böyle vuramazdım yemin ediyorum. Oğlum dibimizdeymiş lan. Uy headshot.
Dur Semih şunu kazayım. Semih koş.
Tamam şu an güvendeyiz gibi. Canın ne kadar kaldı canın?
Bam. Benim canım full abi ya.
Ben o kadar okuyunca dedim Emir öldürecek herhalde.
Hı. Semih Bey lütfen. Ağaçlardan ağaçlara şimdi Semih buyur.
Örümcekler var ama onlar çıkıyor galiba ağaca.
Çıkarlar abi onlara ya. Tırmanıyorlar bayağı.
Ah ah ah. Şöyle ba-
Burada videoyu bitirelim mi yoksa eve mi gidelim yani?
bence burada bitirelim. Ama eve gideceğiz yani, emin olun.
Yaklaşık yarım saat
<laughs>
Yok, evi bulacağız yani sizi. Temin ederiz.
Evet. O zaman bak bana Emir.
Neredesin abi?
Gazi oldu Emir. Şu an her tarafı ok dolu. Arkandayım ya, nereye kaçıyorsun, dur. Hı. Şu, şunu da, şunu da kes de sorun çıkartmasın bitiş.
Hah, gördüm seni.
Aman be, kaç kişi geldiniz yine.
Hadi seni bitiriyoruz artık.
bir bitirmediğiniz.
Dur dur şu.
Zombiler arasında.
Vallahi bir, bir, bir bitirtmediler, tamam evet. Temiz. Çabuk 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 bak geliyorlar.
Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun sonuna geldik.
Evet, önümüzdeki önümüzdeki bölümde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, esen kalın efendim.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sürprizlerimizle bizi bekleyin.
<laughs> Aynen, görüşürüz.